Canlanan atomlar.
Cansız toprakta bulunan taş parçalarının günün birinde canlı bir varlığı oluşturması şüphesiz düşünülemez. Ancak bazı insanlar tam da bunu iddia ederler. Yani atomların kendi kendilerine bir araya gelip sözde evrimleşerek canlıları oluşturduklarını ileri sürerler. Bunun akla aykırı bir iddia olduğu ise çok açıktır. Çünkü atomların bir bilinci ve dolayısıyla kendi kendilerini organize etme gibi bir yetenekleri yoktur. Örneğin herkes bilir ki alüminyum, plastik ve benzinle kendi kendine karışması durumunda ortaya bir uçak çıkmaz. Bu maddeleri ancak bir uçağı oluşturacak şekilde bilinçli bir biçimde çok ince hesaplarla bir araya getirdiğiniz takdirde ortaya bir uçak çıkar. Dolayısıyla uçağın var olması için alüminyum, çelik, plastik gibi ham maddelerin var olması yeterli değildir. Uçak ancak bilinçli bir tasarımla oluşur. Canlı sistemlerde aynı bu şekildedir. Bir canlının hücresi de cansız atomların çok özel bir tasarımla bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Canlı hücrelerinin büyüme, çoğalma ve benzeri özellikleri moleküllerinin niteliği değil, mükemmel bir tasarımın sonucudur. Bu tasarım ise Allah'ın cansız atomlardan canlı varlıkları yaratmasıdır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Taneyi ve çekirdeği yaran şüphesiz Allah'tır. O, diriyi ölüden çıkarır, ölüyü de diriden çıkarır. İşte Allah budur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz?